Aynur bak bu CD çizik değilse çalarız, ayıralım da.
Bana bak Manolya, şiir kitabı buldum. Güzel şiirler vardır bunda. Programda okuruz ha.
Ver bakayım. Aa, tabii canım kullanırız. Ayrıca hiçbir şeyi eski diye atmamak lazım Aynur. Gün geliyor kullanıyor insan yani.
Tabii tabii.
Yemek geldi mi çocuklar?
Gelmedi Ekrem Bey.
Ha gelince şu parayı verin. Al yavrum bakayım şunu. Şu 500 de bahşiş verin, ayıp olmaz.
Sağ olun Ekrem Bey.
Manolya'cığım sen yalnız salatayla beslenemezsin. İstersen sana bir de köfte söyleyeyim.
Ay yok, et deyince midem bulanıyor benim.
Aa, sen bilirsin ama yakında bir iskelet doğuracaksın ha.
Allah.
Ha şu kutunun işi bittiyse onu da götüreyim, sen ağır kaldırma yavrum.
Bitti götürün.
Ekrem Bey cebiniz çalıyor.
Aa evet dur gidiyorum hemen.
Aynur ne oldu bu adama böyle ağır kaldırma demeler, yemek söyleyeyim demeler?
Manolya huysuz muysuz diyoruz ama iyi bir insan Ekrem Bey.
Doğru söylüyorsun. Ben de seviyorum ama uzun sürer bunun konuşması. Tut kaldıralım biz.
Merhaba. Dünyalar güzeli anne adayı. Nasılsın bakayım sen?
İyiyim Kışın Bey.
Ne yapıyorsun? Manoş bırak şunu bırak. Ya sen ne yaptığını zannediyorsun Manoş ya?
Ay ne yaptım Ömer ben?
Ya ne demek ne yaptım ya? Böyle bir soru var mı? Ya sen bir anne adayısın Manoş. Bu kadar ağır bir kutuyu sen nasıl taşırsın? Ya zorlanırken diye Junior Ömer'i düşürürsen?
Ay Allah korusun.
Aman münasebetsizin biri aramış.
Taşı iyice.
Ha münasebetsizin birinden kurtulduk, birine çattık.
Taşı, taşı.
Ne arıyorsun sen şimdi burada?
Elini kolunu sallama öyle ne arıyorsun diye. Sen bir dakika çekil şuradan. Sen utanmıyor musun ha yürüyen elektrik direği? Ayıp değil mi kardeşim? Hamile bir kadına bu koskoca kutuyu niye taşıttırıyorsun sen? Öldürürüm lan ben seni ha.
Aa, ceketi yırtacak şimdi.
Öldürürüm mü?
Ulan ıstakoz gibi yapmıştı.
Ömer! Durum bildiğin gibi değil, dur!
Bana bak, bana bak, cevap ver.
Al bu aptalı başımdan be.
Ne durum ne?
Evet canım. Al paranı.
Sağ ol ablacığım.
Ay kusura bakmayın, sizin kavganızın bitmesini bekleyemeyeceğim. Ben çok acıktım.
Aman ye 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 hadi ye.
Ekrem Bey bu sizin.
Teşekkür ederim.
Boğazında kalır inşallah.
Manolya bu da senin salatan.
Hı.
Bu da benim tabii ki.
Nasıl senin salatan ya? Vicdansızlar! Siz sıcak sıcak kebap yerken benim karıma bu salatayı layık görmeye utanmıyor musunuz ha? Ben ne diyeyim sana ya?
Ömer kes!
Durun lan!
Ben ne diyeyim sana ya?
Ceketi paralayacak. Durun şu adamı.
Ömer kes!
Keseceğim ama bu Eko kekosunun gırtlağını keseceğim. Şu bıçağı ver bana bıçağı.
Ömer dinler misin beni?
Ne var ne?
Ekrem Bey çok ısrar etti köfte yemem için ama benim midem bulanıyor diye salata istedim.
Gördün mü? Ayıp.
Ben affedersin Eko ya.
Ayrıca bunu da kendi taşımak istedi ama ben dayanamadım. Aynur'la ikimiz taşıdık.
Ya tamam hata ettik ya, bir an yanlış anladım. Hassas olduğumu biliyorsun. Eko gerçekten çok özür dilerim, pardon yani seni kırmak istedim.
Senin özürüne ihtiyacım yok benim. Deve Dilaver.
Bana bak bana deli gibi vahşet edip durma ya.
Ay Ömer, ay Ömer ben sana ne diyeyim ya? Her gün bir olay çıkartıyorsun sen ya.
Köfte de çok güzelmiş.
Başlatma köfteden be.
Başlatma sen de köftene be.
Ama ye işte zıkkımlan. Manoş bir tane ben seni düşünüyorum, iyiliğini düşün.
İstemiyorum, düşünme.
Tamam bir tanem. Bak sana turşu aldım, turşu ister misin?
Ay Ömer canım turşu falan istemiyor. Bıktım bu kavanozdan da kafanda patlatacağım.
Tamam tamam ver ben.